Kim ne dedi dodağını salladın? Bizim fikrimizi sormadan gitme. Ben ne dedim? Bana niye hoğladın? Anamın işini görmeden gitme. Yavrum, evi barkı kim süpürecek? Uşağı okula kim götürecek? Kış geldi bak, ekmek de idilecek. Katmere tereyağı sürmeden gitme. Samanın hepsi üstüme kalır. Ahırda bızağlar acından ölür. Sen gidersen tavuk cücük ne olur? Kazların yemini dökmeden gitme. Bulguruna salça kaynadılacak, erişte kesilip kurudulacak. Ne gitmesi, turşu da kurulacak. Dam başına hedik sermeden gitme. Cevizin hepsi dalda duruyor, domates bostanda kaldı kuruyor. Mobilyanın beş taksidi duruyor. Marketin borcunu vermeden gitme. Güz geldi bak, sobalar kurulacak. Yakacaklar kapıda mı kalacak? Kalan yeni diziler başlayacak. Kumandayı eline almadan gitme. Kumandayı eline almadan gitme. Gitme.